Evet arkadaşlar, bugün yaptığımız şeyi ya işte hikaye böyle. Evet, şu anda ev ben şimdi biraz kuma böyle oynayayım lan. Ah! Ya niye geldi ya bu? Hadi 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 hadi. Hadi. Ucunda kaldı. Ucunda. Hayırdır la? Hayırdır? Hayırdır, başını yıkarım. Başını yıkarım. Oo, başını yıkarım he. Allah Allah, saldırırım he. Evet, akıllı ol he. Bak, para kaybetmemin sebebi oldu. Zarara girdim. Bak şimdi tekrar geliyor. Hak veriyorum. Ne? Hayır. Ya cins. Bu ne? Neyse, küfür etmeyeyim. Hadi gidin ya. Ben şimdi dolaşayım kendi kendime. Allah Allah. Biraz temiz hava soluyayım. Ne Allah Allah işte. Tabi bunlarla Allah Allah bu işler. Şakaydı. Reklam göstermeyeceğim. Tamam. Ama bu bir şakaydı sadece. Ufak bir şaka. Şimdi yapacağız. Nasıl şunu. Hadi. Gel lan buraya. Lan ne yapıyorsun? Alo, geliyorum. Hadi şimdi seni yok etmeye. Şimdi lan oraya zarar vermeyecektin. Al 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 al. Seni yok edeceğim. Hay hadi hadi al al hadi. Hayır, hak etti, hak etti. Şimdi hak etti. Evet, neredeyim ben? Neredeyim? Alo, bilen var mı? Ben niye Galaktik ayı yerindesin? Bak, o yüzden böylesin. Değişiksiniz. Çünkü 1 milyar tane kişi böyle giyiniyor. Bunu bitirme kazan. Burada bir yıl pardon, bir gün en büyük gerçek hayatta bir yılı. Tamam, anladım. Şimdi bitirmem lazım. Odaklanmam lazım. Hadi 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 hadi. Kolay bir teknikten işe yarar inşallah burada. Hı? Şu anda sesi kısayım.
Çünkü Galaktik Uzay'da ses kısmı diye bir şey var. Yani ses bazen çok gürültü bazen. Evet. Ne diyeyim? Demin de sular çok değişik ya. Sular çok değişik. Şuranın hassasiyeti aşırı sıcak. Ya bu çok sıcak. Ya yanıyorum. Yanıyorum. Allah Allah. Yanıyorum lan ben burada. Hadi hadi. Haydi. Aa, buraya geldik. Sıkıntıya gel. Ama burada bir kere daha deneyebilirsin. Deneyeceğim. Ne oluyor? Ne oluyor? Dur, ne oluyor? Hı. Hı.
Evet. Şu anda 14 yıldır bulunamıyor işte. Phantom diye birisi. Şu anda uzay maceraları 1987'den beri. Şansla olmuyor işte. Şu anda biz 1987'deyiz ya. Yani 14 yıldır bulunamıyor işte. Bu ciddi bir durum. Sizin göreviniz değil. Yani bulamıyoruz hala.
Düşüyorum. Hı. Geri geldim. Aa, buradaymış, buradaymış. İşte o Phantom buradaymış, buradaymış. Lar. Varlığımı unutmuşlar. Herhalde varlığımı 14 yıl ne? Dur. 14 yıl mı? Ne? Şimdi ben spikeriniz Kazımuras. Abone olmayı unutmayın. Şu anda futbol spikerindeyim. Evet. Futbol ilgileniyorum. Şaşırdınız mı? Hayır. Tabii ki de bir hareket. Bana abone olup bildirimleri açarsanız ve 3 like'dan yenisi gelecek. Ciddiyim. Gelecek.